Arkadaşlar, bu dersimizde büyük ünlü uyumu ve küçük ünlü uyumundan bahsedeceğiz. Büyük ünlü uyumu kalınlık, incelik uyumudur. Türkçe'de bir sözcük kalın ünlü ile başlamışsa kalın ünlü ile, ince ünlü ile başlamışsa ince ünlü ile devam etmelidir. Yani bir sözcükte kalın ve ince ünlüler birlikte bulunmaz. Kalın ünlüler A, I, O, U, ince ünlüler ise E, I, Ö, Ü'dür. Örnek şiirimizdeki bazı sözcükleri incelersek, büyük ünlü uyumuna göre bir sözcükte kalın ve ince ünlüler birlikte bulunmaz. Önümüze sözcüğünü incelediğimizde bütün ünlüler incedir. Büyük ünlü uyumuna uyar. Sermayem sözcüğünde ise E ince, A kalındır. İnce ve kalın ünlüler birlikte kullanılmış. Büyük ünlü uyumuna uymaz. Sıralansa sözcüğündeki bütün ünlüler kalındır. Büyük ünlü uyumuna uyar. Siyahım sözcüğünde ise İ ince, A kalındır. Kalın ve ince ünlüler birlikte kullanmış. Büyük ünlü uyumuna uymaz. Büyük ünlü uyumuna göre bir kelimedeki bütün ünlüler ya kalın ya da ince olmalıdır. Kalın ve ince ünlü birlikte bulunmaz. Bulunursa büyük ünlü uyumuna uymaz. Arkadaşlar, Türkçe kelimeler büyük ünlü uyumuna uyar. Fakat her kuralın istisnası vardır. Anne, kardeş, elma gibi Türkçe olduğu halde büyük ünlü uyumuna uymayan kelimeler de vardır. İki notumuz var. Birincisi, birleşik kelimelerde büyük ünlü uyumu aranmaz. İkincisi ise gil, ken, leyin, ımtırak, yor, ki, daş ekleri büyük ünlü uyumuna uymaz. Çünkü bu ekler tek şekillidir. Örneğin yor, yör veya ki eki k, daş eki deş şekline dönüşmez. Bundan dolayı da çoğu zaman büyük ünlü uyumunu bozar. İkincisi küçük ünlü uyumu. Türkçe kelimelerde küçük ünlü uyumu vardır. Diğer ismi düzlük, yuvarlaklık uyumu. Küçük ünlü uyumu biraz daha zor ve ayrıntılıdır. İki kuralımız var burada. A. Bir kelime düz ünlüler yani A, E, I, İ ile başlamışsa yine düz ünlülerle devam etmelidir.
B. Eğer kelime yuvarlak ünlüler yani O, I, U, Ü ile başlamışsa ya düz geniş AE ya da dar yuvarlak U, Ü ile devam etmelidir. Arkadaşlar, söylediğim gibi küçük ünlü uyumu biraz zor. Örneğin ayağıma kelimesini incelediğimizde öncelikli olarak kelimeyi hecelerine ayırıyorum. Sonra en baştan başlıyorum. A. A düz ünlüdür. Kuralımıza göre düz ünlüden sonra düz ünlü gelmelidir. A gelmiş. A düz ünlüydü. Düz ünlüden sonra düz ünlü gelir. I. I düz ünlüdür. Düz ünlüden sonra düz ünlü gelir. A gelmiş. Küçük ünlü uyumuna uyar. Mahzuni sözcüğünü incelediğimizde ise yine kelimemiz A ile başladı. Düz ünlü. Kurala göre düz ünlüden sonra düz ünlü gelmelidir. Fakat baktığımızda U gelmiş. U yuvarlak ünlüdür. Bundan dolayı küçük ünlü uyumuna uymaz. Önümüze sözcüğünü incelersek sözcüğümüz Ö yani yuvarlak ünlüyle başlamış. Kurala göre yuvarlak ünlüden sonra ya düz geniş AE ya da dar yuvarlak U, Ü gelmelidir. Baktığımızda Ü gelmiş, dar yuvarlak. Ü yuvarlak ünlüdür. Yuvarlak ünlüden sonra yine ya AE ya U, Ü gelmeli. Ü gelmiş. Ü yuvarlaktır. Yuvarlaktan sonra ya AE ya U, Ü gelmeli. E gelmiş. Küçük ünlü uyumuna uyar. Dolaşalım sözcüğü. Sözcüğümüz O yani yuvarlak ünlüyle başladı. Kurala göre yuvarlak ünlüden sonra ya AE ya da U, Ü gelir. Baktığımızda A gelmiş. Arkadaşlar, A düz ünlüdür. Düz ünlüden sonra ise düz ünlü gelmelidir. A geldi yani düz ünlü. A düz ünlüydü. Düz ünlüden sonra düz ünlü gelmeli. I geldi. Küçük ünlü uyumuna uyar.
Arkadaşlar, son kez hatırlatıyorum. Küçük ünlü uyumunda iki kural vardır. Birincisi, eğer kelime düz ünlü ile başlamışsa düz ünlü ile devam etmeli. Eğer kelimemiz yuvarlak ünlü ile başlamışsa ya düz geniş ya da dar yuvarlak ile devam etmelidir. Son bir notumuz var. Küçük ünlü uyumu kuralına göre Türkçe kelimelerde hiçbir zaman ilk heceden sonra o, ö bulunmaz. Örneğin istiyorum sözcüğüne baktığımızda ilk heceden sonra o gelmiştir. Küçük ünlü uyumuna uymaz.